<laughs> Çok ağır. Neler aldım, neler videosu çekiyoruz. İki poşetim var. Şunu kaldıramıyorum, çok ağır. Abur cuburlar ve diğerleri diye ayırdım. Önce abur cuburları göstereceğim sanırım. Ya da önce diğerlerini göstereyim. Abur cuburları sonra gösteririm. Şimdi öncelikle kendime çıkartamıyorum ama o derece. Neyse önce ayakkabı çıkartalım. Öncelikle kendime şöyle ayakkabı aldım. Bir dakika, içinden de <laughs> çıkanlar var. Diğeri nerede? Ha. Bazı şeyler kırılmasın diye böyle iç içe koyduğum için. Kendime şöyle bir ayakkabı aldım. Sinsay diye bir markadan. Ve bu çok uygundu. Yani 450 mi 400 lira mı öyle bir şeydi. Böyle çok hoş bir ayakkabı. Rahat bir ayakkabı. İşe falan girersem, işe falan giderken giyerim diye bir ayakkabı. Bunun kutusu da vardı da bunu çıkarttım, anneme verdim. Bunu anneme aldım, böyle çok tatlış bir kar küresi ve ışığı da var. Öyle yanıyor. Çok tatlış geldi bana. Anneme bir tane böyle bir kar küresi aldım anneme. Bir de böyle bir kaktüs aldım. Bunlar annemin. <clears throat> Kendime şöyle bir çanta aldım. Ya aslında bu hiç benim tarzım değil. Benim spor tarzı bir kombinim yok genelde. Spor bir şey genelde giymiyorum. Ama çanta hem çok uygundu. 5 euroydu. Hem de dedim ki güzeldi yani. O an bir güzel geldi gözüme. Şöyle iki tane yandan şey var. Bir dakika, açamıyorum. Ha. Böyle açtık. İçine de yine aldıklarımı doldurdum ki kırılmasınlar diye. Şöyle bir tatlı kase aldım kendime, iki tane. Bunu bir 4 defa mı 3 defa mı ne 3-4 yerde bir yerde gördüm. Burada bunlar Çin malı. <laughs> Aynen, neyse. 3-4 yerde gördüm, dedim ki gerek yok. Bunlarla ne içeceksin? Çünkü çok küçük bunlar. Hani en fazla ya çerez kasesi bile olamayacak kadar küçükler. <coughs> Çok hastayım, özür dilerim. Gerçekten çok hastayım. Ama dedim ki yani 4 defadır gördüm, artık alayım. O yüzden öyle bir şey aldım. Çantanın da içi böyle. İki tane gözü var. Bence hoş, kullanışlı bir çanta. Şuraya da para atmışım. Neyse. Şimdi öteki şeye geçiyoruz. Şöyle üçlü mumluklar ve deniz kabuklu. Ya denizle alakalı her şeyi falan çok seviyorum. İlk bunu gördüm. İlk bunu görüp aldım. Sonra ikinci defa girdiğimizde baktım bunlar da var. Dedim ki bunlar çok tatlı bir set olur. Bunları aldım. Üçünü birden. Bunu annem aldı bu arada <laughs> kendine. <laughs> Anneme kaptırdım bunu. Ama neyse, zaten hoş duruyor. Yani anneme de almak istediğim için. Şunu çok beğendim. Bunu kendime aldım. Dediğim gibi.
Böyle üçlü bir mumluk seti aldım. Sonra bunu çok sevdim. Bu çok güzel. Monopoly aldık ama Hannah Montana'lı 75 TL. <laughs> Hannah Montana'lı bir Monopoly'miz var. Annemle oynarız diye aldım. Çünkü biz annemle kutu oyunları falan oynamayı çok severiz. Tek problem annem kaybettiğinde içinden çok kötü bir insan <laughs> çıkıyor. Çok mücadeleci bir insan çıkıyor ve kazanana kadar oynuyoruz yani. Annem kazanana kadar oynuyoruz. O yüzden benim kaybetmem <laughs> gerekiyor. Ve Monopoly aldık. İçinden gerçekten böyle küçük küçük Monopoly paraları falan çıkıyor. Çok tatlı. Sonra şöyle bir oda kokusu aldım. Bunun kutusu da vardı da kutusunu çıkarttım. Ve bu çok güzel kokuyor. Keşke kokuyu size koklatabilsem. Ne kokusu oldu altında yazmıyor. Ama böyle hafif bir kokusu var. Çok güzel. Ben böyle yoğun kokular sevmiyorum ama böyle güzel hafif kokulu bir. Bunu da salon için aldım. Mumam. Sonra şöyle iki tane daha mumluk aldım. Böyle çok tatlışlardı. Ve bunlar indirimdeydi bu arada. Normalde bu bakayım 1,5 euroymuş. 1,5 euroymuş ama ben bunu sente aldım. 70 sente falan aldım. Yani çok bedava parasını aldım bunların hepsini. Mumlukları. Bunların ikisini, birini anneme birini kendime almıştım ama ikisini de annem kaptı. <laughs> İkisini de annem aldı. Neyse canım, anama feda olsun. Sonra kendime şöyle Halloween vakti olduğu için Halloween temalı şeyler vardı. Böyle bir mumluk aldım yine, çok tatlı. Böyle şekilli mumları yakmıyorum ama dediğim gibi böyle düz mumları yakıyorum. Bunlar da bu arada vanilyalı bir tane mum aldım. Onlu da oradan, onların içinden ve çok güzel kokuyorlar. Hemen yerleştirdim biraz. Evde biraz şeyleri yerleştirdim hani hediye oldukları için. Kırılmasını anneme verdim. Annem yerleştirdi. Yine aynı kaktüsten bir tane de kendi odama aldım. Şöyle ya bu arada bundan Türkiye'de de var tabii de orada gerçekten uygundu ve görmüşken alayım dedim. Onu vanilya kokulu, çok güzel kokuyor. Gerçek anlamda çok güzel kokuyor yani. Sonra kendime ve anneme şöyle bir takı kutusu aldım. Yani benim takılarım tabii ki buna sığmaz ama değerli olanları hani kopsun, kırılsın, kaybolsun istemediklerimi buna koyacağım. Şöyle. Anneme de bir tane aldım. Hem de aynı renk aldım anneme. Pembiş pembiş ikimiz de ana kız gezeriz diye. <coughs> Aa, mumun kokusu bu bu arada. Fresh Floral diye bir şeymiş. Konuşamıyorum ya. Boğazım çok kötü. <clears throat> Neyse işte çiçek kokusu. Gerçekten çok güzel çiçek kokuyor. Ih. Ve bir tane daha böyle bir mum aldım. Çok tatlıştı. İçinde de All You Need Is Love and Candle. <coughs> Diyor ki ihtiyacın olan her şey sadece aşk ve mum. Okey. <laughs> Okey. Sonra kendime de bir tane kar küresi aldım. Bu biraz manifestlik bir şey bu arada. <laughs> Gösteriyorum hemen. Şöyle tatlış bir kar küresi. Gözüküyor mu bilmiyorum ama içinde bir kadın ve adam var. Aşıklar. Böyle de renkli renkli. Dedim ki ilerideki kocam beye bir manifest. <laughs> Tabii o zamana kadar yaşarsam. Ay çok kötüyüm. Neyse. Bir tane daha kar küresi. Aa bu şey. Ben normalde gittiğim ülkelerden kendime takı, işte toka ya da kıyafet tarzı şeyler almayı seviyorum ki üstümde taşıyabileyim. Magnet almayı falan sevmiyorum ben. Hiç de bu zamana kadar gittiğim hiçbir ülkeden de magnet almadım. Hep dediğim gibi takı, toka, kıyafet falan aldım. Ama Makedonya'da hiç böyle güzel, hoşuma giden bir takı falan bulamadım. Yoktu. Ve o yüzden kar küresi aldım Makedonya'dan. Makedonya'nın simgeleri falan var işte üstünde. Yani gerekli miydi? Değildi. Ama Makedonya'dan da bir anı, bir şey almak istediğim için aldım. Çünkü bu eşyaların çoğunu nereden aldık acaba? Kosova'dan aldı. Aynen, bu alışverişlerin çoğunu Kosova'dan yaptım diye hatırlıyorum. Neyse, tabii ki sticker insanı olduğum için böyle stickerlar aldım ve 30 lira falandı. Aynen, hepsi 30 liraymış. Bizde de 50 lira falan yani. Sonra şöyle bir kalem aldım ki ben bunları renkli sanıyordum. Hepsi maviymiş. Arkadaşlarıma da verecektim ben bu arada. Bazı şeyleri birkaç arkadaşlarım için de aldım. İstanbul'dakiler. Ama maalesef İstanbul'da kalacak bir vaktim olmadığı için onlara veremedim. Veremiyorum. O yüzden biraz üzgünüm. Ama belki bir sonraki sefere onlara verebilirim yani inşallah bir sonraki sefer. Mesela böyle kalemler mavi yazıyor işte. Dümdüz mavi yazan bir kalem. Tatlış. Bir sürü tükenmez kalem kullanırız. Sonra benim hiç masa üstünde bir aynam yok. Küçük bir aynam yok. Dolabımdaki büyük boy aynası var. Ben de bayağıdır böyle hani masanın üstünde falan duran bir ayna istiyordum. Ve böyle bir ayna aldım. Şöyle açıyorsun. Şöyle durabiliyor işte. 1, 2, 3 diye. Bu da çok mu şey gösteriyor bilmiyorum ama çok böyle her şeyi görüyorum yüzümdeki ya. Hoşuma gitmedi. Bir de normalde ben hiç böyle oturarak makyaj falan yapan bir insan değilim. Ama aldım. Çünkü çok tatlıydı ve bayağıdır da istiyordum ayna.
O yüzden böyle banyo aldım. Sonra böyle bir tabak aldım. Kahvaltı falan ederim kendim. Yalnızken. Mesela bugün bunu kullanabilirdim ama video çekeceğim için çoğunu bayağıdır kullanmıyorum. Sonra dümdüz bir kalem aldım. Bunu da sırf unicorn olduğu için aldım. Ya denizle alakalı her şeyi ve unicornları çok seviyorum. <laughs> Ve Luna Parkları. Bu da böyle mavi bu arada. Kalemlerin hepsi mavi. Bunu buradan çıkartıp çantama asmayı planlıyorum. Charm olarak. O yüzden böyle tatlış bir kalem. Sonra <clears throat> bunu İstanbul'dan almıştım. Melisa'daydı. Sonra bir tane böyle bunu da İstanbul'dan aldı Melisa benim için. Agase kuşu olarak. Gasav'ın <laughs> itemi. Ama bunu dikmesi çok, örmesi çok zormuş. Melisa'nın annesi denemiş, başaramam. Yani çok zorlanmış eli falan, çok acımış. Büyük ihtimalle ben de bununla uğraşmam. Durur. Ama almak istediğim için aldı. <laughs> O bana aldı, parasını ben ödedim. <laughs> Sonra tuval aldım şöyle. Üçlü kanvaslardan. Bunlar çok fazla gidiyor. Ben bunları çok fazla kullanıyorum. Sonra gerçekten nedenini bilmiyorum ama bundan aldım. Yani ne alaka? Hani gerçekten ne alaka? Ama aldım. Ama hoşuma gitti. Ve güzel. Bu arada to do listleri falan çok hoş duruyordu. Yani verimli bir hayat yaşıyorum. <laughs> O yüzden kullanırım. Sonra bigudi almak istiyordum ben bayağıdır. Ama hani şey olarak değil, sadece şu kısmı, şu ön kısmı ayarlamak için. O yüzden bigudiden yerine bundan aldım. Böyle sadece ön kısmı takıyorsun. Böyle bir şey aldım. Bunda 1,5 euroydu. Sonra bir de seyahat seti aldım. Buradaki seyahat setleri çok pahalıydı. Bu uygundu. O yüzden aldım yani. Çünkü yok bende. Bayağıdır da istiyordum ama Türkiye'de pahalı diye almıyordum. O yüzden aldım. Sonra top çıktı. <laughs> Gördüğünüz gibi GOT7 yeşili. <laughs> GOT7 itemlerim. Ya orada bir şey vardı. Top atıyor, para atıyorsun, top veriyor ya işte, renkli toplar. Biz de paramız kalmasın, bitsin diye orada harcadık ve bir Agase topum var artık yeşil. Sonra küçük bir tuval daha almışım. Böyle minnacık bir şey. Bunu yapar masanın üstüne falan koyarım. Sonra böyle bir tırnak almışım. Yani bu da çok gereksiz bir alışverişti mesela ama uygundu. 40 lira falan da yanlış hatırlamıyorsam. Yani bilmiyorum. Ben seviyorum takma tırnak. Yani uzun tırnak seviyorum aslında. Takma tırnak sevmiyorum ama aldım. Sonra bu. Yani Disney Channel'dan kalma bir şey bu arada. <laughs> Disney Channel'da büyümüş bir gençlik olarak. Bu tarz şeyleri ben çok seviyorum odamda. O yüzden böyle bir şey aldım. Film şeyi. Hatta açılıp yazılabiliyor bakın. Arkasında tebeşiri var. Biraz dökülmüş, kırılmış maalesef. Nasıl açacağız bunu? Açma yerisi yok mu? Şuradan açalım.
Şak diye de yırttık. Neyse hemen açıyorum. Hazır mıyız? Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Sizi duyamadım. Neyse hemen. Disney Channel Elif olaraktan. Çok severdim Disney Channel izlemeyi. Ay biraz tebeşir tozu olduk. Neyse. Böyle. Kestik. <laughs> Bitti mi? Bitmedi. Devam ediyoruz. Üçlü bir tuval daha. <coughs> Ay kızlarla fotoğraf çekindik. Tiran'da burası. Aynen Tiran'da geçen sene de çekinmiştik. Bu sene de çekindik. Böyle tatlış bir fotoğraf çekindik kızlarla. Sonra bir de böyle bir dünya haritası. Bu şeyi var ve gittiğin ülkeleri kazıyorsun. Çok hoşumuza gittiği için aldık bunu. Çok tatlı duruyor bence. <laughs> Gittiğimiz ülkeleri kazıyacağız ve son 4 tane kalmıştı. Bize son 4'ünü hepimiz birer tane aldık, bitirdik. Bizim için böyle hoş bir anı oldu. Sonra ay, dediğim gibi unicornları da çok seviyorum ve ponileri de çok seviyorum. Bu My Little Pony temalıydı. Pinkie Pie <laughs> favori karakterim olaraktan. Böyle bir tane şey aldım. Sürpriz yumurta tarzı bir şey. Ama çikolatası işte sürpriz kutudan çıktı. Bunu da çantama falan asmayı planlıyorum charm olarak. Sonra kozmetiğe geliyoruz. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Neyse. Şöyle gözaltı maskeleri aldım. Bu maskelerden dediğim gibi arkadaşlarıma da almıştım ama veremediğim için galiba ben kullanacağım. Şöyle Balea'nın DM'e gitmiştik. DM'den aldık. Şöyle bir sürü maske aldım işte. Yoğurtlu gözaltı yine. Şunlardan falan aldım. Bir de şöyle bir el kremi aldım. Çok güzel kokuyor. Bademli. Mükemmel kokuyor. Yani bulursanız alın. Bir de bunun limonlusu vardı. Cheesecake gibi kokuyordu. Onu da alın. Yani bulursanız alın, tamam mı? Çok güzel <laughs> kokuyor. Sonra bakayım. Ha. Devam ediyor maskelerimiz. Bir tane daha rujum vardı. 2 tane de ruj aldım Essence'in. Bunlar indirimdeydi bu arada. Türkiye'de de var Essence ama orada gerçekten çok indirimdeydi. Çok uygun bir fiyatta. O yüzden böyle 2 tane ruj aldım. Biri 105, biri de 109 ve ışık gidiyor. <laughs> Kapkaranlık olduk. Aa. Neyse. Bunun rengini çok beğendim. Çok güzel. Bunun rengini de beğendim aslında ya. Şöyle elime süreyim ikisini de.
Oo, çok iyi. <clears throat> Şöyle renkleri. Üstteki 109, alttaki de 105. Ya bu kadar parlak değil bu arada. Tam bir kış rengi. Bir dakika odaklasın şu. Ha. Şu kış rengi yani. Bunlar çok hoşuma gittiği için aldım bu ikisini. Böyle. Bunlar bayağı çok uygundu. Hatırlayamıyorum. Abur cuburlara geçiyoruz. <clears throat> Abur cubur olarak Kinder kart aldık. Bunlarda %50 indirim vardı. Ve ben bunu geçen sene yediğimi ve çok sevdiğimi hatırlıyorum. Aldım iki tane. Sonra bir tane Asya dükkanına gittik biz. Neredeyken gittiğimizi hatırlıyor muyum? Üsküp'te gittik sanırım. Aynen. Sanırım. I'm not sure about it, okay? Karidesli cips aldım. Karidesli cips bayağı görüyordum. Karides cipsi yani. Bayağı görüyordum ve merak ediyordum. Çünkü ben hiç yemedim. Ya bilmiyorum. Ve görünce almak istedim. Kızlar da almıştı. Tadına baktım. İyi, hoş bir tadı var. Öyle fazla aromalı aromalı bir tadı yok. Annemle birazdan yeriz. Sonra <coughs> bir Shin Ramyun aldım. Bir de Caca. Adını telaffuz edemiyorum işte. Bundan aldım. Melisa bunu denedi. Tadı benzinli noodle gibi dedi. O yüzden çok üzüldüm. Çünkü ben udon tarzı erişteleri daha çok seviyorum. Böyle kalın olanları, udon tarzı olanları daha çok seviyorum. Onlar bence daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Ama Melisa öyle için yani bilmiyorum, denemedim. Bugün belki yaparız. Sonra böyle çikolata aldım. Bu böyle büyük gözüküyor ama bakın şimdi hayal kırıklığı. Bu kadarcık. Azıcık. Ama güzel. Anneme aldım bunu da. Çilekli. Tatlış, güzel duruyordu. Ve bitmiş, yoktu başka. Böyle güzel bir çikolata bu arada. Denedim ben. Annem de denedi. Sonra böyle şeftalili bir şeker ve metal kutu. Ben sandım ki bu kutu böyle açılıyor. Çünkü o yüzden almıştım aslında, kutusunu sonradan kullanırım diye. Ben seviyorum böyle kutular. Ama öyle değilmiş. Arkasındaymış. Sonra yine bundan niye almışım lan ben? İndirimdeydi de almışım bu arada. %50 indirim vardı. Allah Allah. İçinde hediyesi var. Aa, bunu açarız sonra.
Sonra şundan almışım. Bu güzel bir çikolata. Bunda da indirim vardı. Güzel bir çikolata. Bunu beğendim. Sonra keşke daha fazla alsaydım dediğim o limonlu yoğurtlu çikolata. Çok güzel. Aşırı güzel ve kutuda sadece 4 tane var ve ben almamışım. Bilseydim daha fazla alırdım. Keşke daha fazla alsaydım. Bu kesinlikle çok güzel bir ürün. Çok güzel bir çikolataydı yani. Sonra yine mavi bir kalem bu arada. <laughs> Totoro'lu dolma kalem. Dolma kalem çok böyle tatlış, Totoro'lu. Hepimiz aldık bundan tatlış olduğu için. Ve Totoro'yu çok severim. Sonra şey içmiştik biz de, onun kabını getirmişim. Bu kare sütü gibi olan var. Bu bildiğiniz kefir bu arada. Bildiğiniz kefir abla. Bildiğiniz kefir. Belki Kore sütü farklıdır. Bu Tayland ürünüydü. Tayland ürünüydü bu. Bildiğiniz kefir, çilekli kefir. Ben kefir çok severim, o yüzden beğendim yani. Milkalar klasik. Bir sürü Milka almışım. Çikolatalar nereden almışım? Aa, bu kırılmadan gelmiş. İyi. Adı soğuk erişte. <laughs> Bunun adı ne? Neyse işte şeffaf erişte aldık. Bunu da yapacağız bir ara. İnşallah. Tarif falan bakıp. Sonra kahve aldım 2 tane. Ya bunlar aromalı kahve. Ben aromalı kahve... Nescafe'ninmiş lan bunlar. Nescafe'ninmiş. Bunları da yine o Tayland şeyinden aldık. Dükkanından. Biri üzümlü. Üzüm ya da erik bu. Üzüm olduğunu düşünüyorum. Bu da krem brüleli. Denemek istiyorum. Ben tatlı kahve sevmiyorum bu arada. Şekerli içecekler çok sevmiyor değilim. Yalan. Ama kahvede şekerli kahve sevmiyorum. Düz americano falan severim yani, filtre kahve falan. Bunları merak ediyorum. Güzel olacak mı olmayacak mı diye. Ve benim favori çikolatam bu. Bu markanın çikolatalarını seviyorum. Bunlar güzel. Ama bunlar çok <laughs> pahalı. O yüzden alamadım. Bu bir indirimdeydi. Bunu aldım o yüzden. Ama çok pahalı ya. Bunları çok seviyorum normalde de işte. Milka'nın Lotus'lu Milka'sını almıştım. Türkiye'de yok diye biliyorum çünkü. Hep olmayan, Türkiye'de olmayan çikolatalardan aldım. Ama bunun tadı normal bisküvi çikolataymış yani. Şu karamellisi güzel. Bunu seviyorum. Çilekli şokolattan almışım. Düz çikolatalı Milka almışım bu arada. İndirimdeydi sanırım, ondan aldım. Bir de raspberry'li aldım. Ben raspberry sevmem. Ama annem seviyor raspberry. O yüzden anneme aldım. Yani ben çok sevmiyorum ama aldım yani. <laughs> Bu kadardı. Bayağı da etrafa dağıldık. Bakın göstereyim, etrafı göstereceğim. <laughs> Her tarafa dağıldım abla. Böyle her yere dağıldık. Şöyle falan filan.
Ay. Neyse bayağı çok şey almışım kız. Bunlar favorim ama. Özellikle bu. Ve bu da benim <laughs> manifest kar kürem. Öyle. Evet. Yurt dışı alışverişim bu kadardı. Bu seferki alışverişimden bu kadar şey almışım. <laughs> Ya aslında alırken hiçbir şey almamışım gibiydi. Sonra paraya baktığımda çok fazla şey almışım gibiydi. Ama yani aslında çok baktığınızda gerçekten bir şey almamışım. Bir de kilo hakkım yoktu. Sadece 8 kilo kabin bagajı hakkım vardı. Yani kendi kıyafetlerim de makyaj çantamda falan da olduğu için bunları hepsini nasıl sığdırdığımı sormayın. Orasını Allah'la ben biliyoruz. Ben de çok bilmiyorum, Allah biliyor. <laughs> Rastgele sığdırmaya çalıştım yani. Bugün öyle işte. Neyse. Videoyu kapatıyorum burada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size de fikir olmuştur. Dediğim gibi bunları Üsküp'ten ve Kosova'dan aldık genelde. Üsküp'e gittim. Kosova, bir dakika. Nereye gittim lan ben? Kuzey Makedonya'ya gittim. Kosova'ya gittim. Bir yere daha gittim. Ha, Arnavutluğa. Ha tamam. Tiran'dan, Üsküp'ten bir şey almadım sanırım. Emin olmamakla birlikte, yalan olmasın. Sadece şu kar küresini aldım. Aynen Üsküp'ten, Üsküp'ten, Tiran'dan ve Kosova'dan aldıklarım da bu kadardı. Yani dediğim gibi hani yerel bir şey almamış olabilirim ama zaten yerel bir şey almayı seven bir insan da değilim. <laughs> Ben sadece ihtiyacım olan, uygun bulduğum, Türkiye'ye nazaran daha uygun olan ve hani mesela bu tarz mumluklar falan ben hiç görmedim, tamam mı burada? Varsa da belki vardır ama dediğim gibi ben görmedim. Yani burada görmediğim şeyleri aldım genel olarak. Böyle bir alışverişti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sesimin kusuruna bakmayın lütfen. Gerçekten çok hastayım. Bütün gece öksürmekten uyuyamadım. Boğazlarım acıyor. Ama evdeki tek boş günüm ve hani <laughs> o yüzden videoyu çekebileceğim en uygun gün bugündü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. <laughs>